Toksiklik testi. Eğer dörtten fazla parmağını indirirsen toksik birisin. Genel olarak insanlara bağırıyorsan bir parmağını indir. İnsanlara yalan söylemeyi alışkanlık yaptıysan bir parmağını indir. Bir insanı ağlattıysan bir parmağını indir. Herkesten daha iyi olduğunu düşünüyorsan bir parmağını indir. Bir sebebi olmadan kavga çıkartıyorsan bir parmağını indir. İşte hayat böyle bir şey, şip şip Paylaş WhatsApp'a bastığında çıkan ilk kişinin arkasından konuşuyorsan bir parmağını indir. İnatçı olduğun için her tartışmayı kazanıyorsan bir parmağını indir. Toksik olduğunu düşünmüyorsan bir parmağını indir kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz